Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer yine güzel bir illüzyon oyunuyla karşınızdayım. Birbirinden güzel illüzyon oyunları öğreneceğiz ve illüzyon sanatının ne anlama geldiğini öğrenerek kanıtlayacağız. Bazıları buna sihirbazlık diyor, bazıları hokkabazlık, hatta büyücülük diyen bile var, biliyor musunuz? Gerçekten çok komik ve şapşik arkadaşlarımız var. Ama merak etmeyin, bu tamamıyla bir el becerisi. Ve inanın üç yaşındaki öğrencilerim bile rahatlıkla yapabiliyor ve siz de yapacaksınız. Hiç merak etmeyin, güzel bir oyunla yine karşınızdayım. Söylediğim gibi bu sefer neler var masamızda? Şöyle bir kontrol edelim. Birkaç tane peçetemiz var. Evde bulabileceğiniz gereçler. Yine onlarla yapacağız. Çocuklar, birkaç tane selpak peçetemiz, bir tane bardağımız ve bir bozuk para, hatta ya da bir yüzükle bile yapabilirsiniz. Ne mi yapacağız? Para kaybetme ya da yüzük kaybetme oyunu. O halde gelin beraber izleyelim. Evet çocuklar, oyunumuza geçebiliriz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten güzel bir oyun. Nasıl yapılacağını biraz anlatacağım. Önce oyunu bir sunalım. Nasıl bir oyun? Etkisi nasıl? İnsanları gerçekten şaşırtabilecek miyiz? Bu sefer atölye masamızdan şu kesme aparatlarımızı kaldırıyorum. Ardından şurayı boşaltıyorum. Masada yapabileceğiniz güzel bir oyundur. Peki nasıl yapacağız? Hmm, neler vardı? Bir tane yüzük, bir tane bardak ve birkaç peçete. Oyunumuzu hazırlayalım. Bardağı ters çevirdim. Ardından bir peçeteyi açtım ve üzerine kapattım. Şimdi hatta bir peçete daha mı yapsak? Şöyle. Evet. Ve bir tane daha mı yapsak? Ya da yeter yeter, ziyan etmeyelim onu da. Çocuklar, herkesin odaklanması gereken nokta işte burası. Bu yüzüğü nasıl kaybedeceğiz? Ben de merak ediyorum. Deneyelim mi? Uh-oh. <laughs> Ee, şey, <laughs> bazen oluyor böyle şeyler. Ee, yüzük bozuk olabilir belki. Eyvah, artık son kez deneyeceğim. Olmazsa... Eyvah. Bir dakika. Biz yüzüğü kaybedelim derken sanırım bardağı kaybettik. Olur böyle şeyler. Sanırım şurada bir şey sıkışmış olabilir. Çocuklar, oyunumuzu izledik. Gerçekten eğlenceli ve güzel bir oyun. Peki bu oyunu nasıl yapacağız? Sizle paylaşmak istiyorum. Siz de çevrenizdekilere bu oyunu sunarak gerçekten harikalar yaratabilirsiniz. Söylediğim gibi bir tane yüzük ya da bozuk para işinizi görecektir. Hatta bozuk parayla daha iyi olacak. Çocuklar, bir de bardağa ihtiyacımız var. Ama gördüğünüz gibi bu bardak Cam değil, plastik bir bardak. Siz de çalışırken plastik bir bardak bulmanızı tavsiye ederim. Çünkü cam bardağın bildiğiniz gibi kırılma riski var. Böyle plastik bardaklarla işimizi garantiye almış oluruz. Bir plastik bardak bulduk ve birkaç peçeteye ihtiyacımız var. Oyunu şöyle anlatayım sizlere. Çocuklar, dikkati tamamıyla bir nesneye çektik. Yani bu bir yüzük olabilir, bir bozuk para olabilir, metal bir şey olması yeterli. Amacı şu, ses getirsin. Peki ardından peçetelere ihtiyacımız olacak. Peki bunlar ne işimize yarıyor? Hemen anlatayım çocuklar. Sabırsızlıkla beklediğinizin farkındayım. Nasıl olacak ki? Çocuklar aldım bir peçete bardağın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi tam orta kısmını getirdim ve ardından hizaladım, üzerine koydum. Sonrasında bir peçete daha. Evet, onu da hemen ayarlıyorum. Hatta bunu da çapraz yapalım şöyle. Tam ters istikametinde, çok güzel. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Aramızda kalsın ve dikkatle izlemenizi istiyorum. Üzerini kapattım, hizaladım, iyice yapıştırdım. Sonra çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Çocuklar dikkat, artık peçete bardağın şeklini aldı. Nasıl mı? Bu aklımızda kalsın, birazdan çok işimize yarayacak. Evet, peçeteyi iyice sararak bardağın şeklini aldım. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde kapattık. Aman şöyle yapayım hemen demiyoruz. Birazcık uğraşacağız. Şöyle çevireceğiz. Çevirdiğimiz zaman daha iyi şekil alabilir. Ardından metal bir nesne bulduk. Söylediğim gibi yüzük ya da bozuk para. Evet. Burada mı? İçinde. Buradan geçebilir mi? Hayır. Bardakta bir hile var mı? Kesinlikle hayır. Peçetede bir hile var mı? Kesinlikle hayır. Peki bunda? Kesinlikle hayır. O zaman nasıl oldu bu oyun? İzleyelim. Uh-oh. Oyun yine çalışmıyor. Bir daha. Biraz daha uğraşmamız lazım. Eyvah, bir şey söyleyeceğim. Bardak artık yok. Peki nerede? Hemen kucağımda. Ne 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 ne. Nasıl mı yaptık? Şimdi o zaman dikkatli izleyelim. Çocuklar, sardım, sardım, sardım. Bura önemliydi, unutmadık. Üzerine ekledim. Burası çok önemli. Şu gördüğünüz serçe parmağım ve yüzük parmağım hep aynı şekilde duruyor. Ve hep aynı şekilde masanın hizasını alıyorum. Neden? Birinde böyle, birinde böyle, birinde şöyle durursam buradaki hile anlaşılır. O yüzden her seferinde aynı hareketi yapıyorum. Tak tak yaptım. Bardak hala burada. Bir daha denedim. Bardak hala burada. Bir daha denedim. Üçüncüde artık hafifçe peçeteyi yavaşça şöyle bir bırakıyorum. Ardından bardak ne yapacak? İzleyin. Uh-oh, kucağıma düştü. Ve üzerine koydum, şeklini almıştı. Vurduğumda oh!
Bardak kayboldu. İstediğiniz tepkiyi verebilirsiniz ki insanlar da çok tepki gösterecek. Anında şuradan çıkarıyormuş gibi yapabiliriz. Hatta üzerinizde bir ceket varsa ya da bir süveter varsa ya da bir ona benzer bir şey varsa şöyle içinden çıkarıyormuş gibi bile yapabilirsiniz. Yalnız burada önemli olan bir şey daha var. O da ne biliyor musunuz çocuklar? Bacaklarımız normalde oturduğumuzda şu şekilde durur değil mi? Hafif aşağı doğru eğilir ama bu sefer bacaklarımızı şöyle biraz yukarı kaldıracağız. Neden? Bardağı üzerine bıraktığımızda aşağı yuvarlanmasın, burada kalsın diye. Yani attığım an hop burada kalması lazım. Aşağı yuvarlanmaması lazım ki istediğim zaman çekip alayım onu.
Bir tekrar edelim. Önemli olan konular neydi? Üzerini iyi kavrayacağız. Metal bir gereç kullanacağız. Bir, parmaklar önemli. Parmaklar önemli. Üçünde de aynı şekilde olacak. Ve bıraktığımızda bacaklarımız hafif açılı olacak ki orada kalsın diye. Vurduğumuzda da insanlar şaşıracak. İşte bu kadar. Bir sonraki sefere görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın çocuklar.